Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün blog yazarak nasıl para kazanacağız? Onlarla ilgili beş altı maddelik bir e, bilgi vereceğim. Onun yanı sıra e, ardından bir sonraki derste bloglarla yazmaya başlayacağız. E, blog yazmak arkadaşlar şu an dünya genelinde internet kavramında e, en kolay iş ve e, yapılan şey aslında çok zor bir şey değil. Maddiyata gerek yok. E, ücretsiz blog sitelerine üye olarak kayıt olunabiliyor. Para kazanılabiliyor. Tabii para nasıl kazanılıyor? Para e, belli başlı bir süre sonra alınan hite göre e, bloglarınıza reklam olarak alabiliyorsunuz. E, tabii ki belli başlı ünlü blog siteleri var. Bunlar ne? Ünlü blog siteleri diyelim. Bakalım. Mesela arhon nokta com. Bakın. Şimdi bu adam nereden kazanıyor? Bakın burada özel bir reklam var. Başka var mı buralarda? Bakın burada reklamları var. Gördüğünüz gibi. Burada reklamı var. Onun yanı sıra diğerine bakalım. Ben Lacivert. Bu adam bakalım para kazanıyor mu? Reklamı var mı? Reklamı yok. Bu adam reklam alamamış. Evet. Ve bu adamın e, sanırım kazancı da yoktur. Google reklamları da yoksa ki yok sanırım. Evet. E, hoş sade bir teması var. Güzel. En son ne zaman yazmış? Yani şimdi yirmi sekiz Temmuz yazmış. Ya blog olayının e, yok dört Eylül yazmış, pardon arkadaşlar. Blog olayının en önemli yönlerinden birisi e, vakit ayırmak. Vaktinizi ayırdığınız zaman güzel şekilde para kazanabiliyorsunuz. E, kaldığımız yerden devam edelim. E, dediğim gibi arkadaşlar belli başlı tabii ki blog kuralları var. E, bunları e, bugün sırasına göre e, sizlerle paylaşacağım. E, ardından e, bir sonraki video için e, belki bir blog oluşturup tekrardan e, bloglara nasıl konu açılır onları göreceğiz. E, bugün ama bloglar için nasıl para kazanabiliriz, neler yapabiliriz onları e, hep beraber bir göz gezdirelim.
Öncelikle e, blogumuzda bir konu olması lazım. Yani açılan bir blogda e, spor haberleri, magazin haberleri, siyasi haberler, komik haberler, fıkralar, odur budur ama sabit bir konunuzun olması lazım. Yani her telden oluşan bir blog hiçbir şekilde başarılı olamaz. Yani bu blog çöp olup gider. Bunu unutmayın. E, blogunuzun konusu varsa ziyaretçisi de olur. Yani örnek veriyorum, şöyle düşünün. E, Fenerbahçe nokta blogger nokta com. Yani bu nedir? Fenerbahçelilerin dikkatini çekecek bir şeydir. Adam Fenerbahçeli adam her şekilde o e, blog sayfasına girer. En kötü olsa bir, bir kere bile girer. Tabi girdikten sonra onu oraya bağlamak size kalmış bir şey. Blogunuzun e, konusu varsa ziyaretçisi de olur. E, ziyaretçisi varsa parası da ister istemez olur. Bu yüzden devamlı yazabileceğiniz bir konu içerikli blog oluşturmanız gerekiyor. E, örneğin e, hızlı adam nokta com pazarlama, satış, kariyer, kazanç ve iş dünyası gibi konularda makaleler paylaşıyor. Genel anlamıyla da e, kişisel maddiye e, gelir sağlamak için yöntemlerde e, bu konu, bu tarz sitelerden bilgi alınır. E, otomobil seviyorsanız otomobil üzerine açabilirsiniz. E, fotoğrafçılık, gezi, moda, sağlık, eğitim, sosyal medya, kişisel gelişim, yazılım, donanım, A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek her konuda sabit bir konu üzerine kendi blogunuzu açabilirsiniz. İkinci bir konu, e, blogunuzun kendinize ait bir e, logo olması, logosu olması lazım. E, tabii ki bu logoyu Photoshop, e, Adobe Illustrator e, ile yapmanız daha iyi olur ama tabii ki bunlarla yapmanız da gerekmez. Yani e, örnek olarak bugün e, dünya Türkiye'nin en büyük sitelerinden biri, dünya devlerinin adını yazdıran sahibine nokta com'un logosu sarı bir Paint belgesinin arkasına sahibine nokta com yazmaktır. Bu koskoca bir e, dünya firması olan sahibine nokta com'un logosu arkadaşlar. Yani akılda kalıcı ve basit. En basiti. Google'un logosu nedir? Google. Bakın. altı tane ufak renklerle farklı farklı yazılış. Koskoca dünyanın en büyük şirketi olan, e, en büyük arama motoru olan Google'ın logosu. Ne kadar basit, akılda kalıcı. E, amaç her zaman tabii ki dediğim gibi akılda kalıcılık. Bunu unutmamak lazım. E, el yazısıyla yazılan isimlerin baş harflerini her renk farklı yapmak yeterli olabilir Google'unki gibi. E, Harfin tek bir baş harfini büyük yapıp gerisini ufak yapmak tabii ki yeterli olabilir. Ee, bunları tasarlamak sizin hayal gücünüze kalmış. Ee, bunlar tabii bu tarz ufak şeyler Paint'ler, Paint programıyla yapılabiliyor. Ee, dikkat edin, bazı ünlü web sitelerinde de dediğim gibi sahibinden nokta com gibi sitelerde hep Paint kullanılmıştır. Yani bu Google bile e, biraz uğraşılsa Paint ile yapılabilecek bir şey, çok zor bir şey değildir. Google'un logosu. Ee, onun yanı sıra üç dört adet blogunuz oluştuktan sonra üç dört adet kesinlikle bir makale yazmanız lazım. İlk gün. Yazdığınız makalelerin okuyucuya fayda sağlamasını amaçlayın. Çünkü kişi bloğa girdiği zaman orada kendisine yarayan bir bilgi bulması lazım. Oraya tekrar gelmesi için. Mesela ben bu makalede, bu konuşmada sizlere neyden bahsedeceğim? Eğer bunu bir makale olarak e, paylaşmış olsaydım sizlere neyden bahsedecektim ben burada? İşte burada blogdan nasıl para kazanılır diye bir konu başlığı altında sizlere bunu belirtecektim. Ama e, ne olacaktı? Tabii ki sizler burada bu konuyu yararlı bulup gelip okuyacaktınız. Bu tarz örneklerle kendinizi bu çelişkilerden, yani e, olayların içerisinden çıkartıp düşüncelerden mantıklı bir e, konu başlığı bulup mantıklı içerikler yazarak tabii ki para kazanmaya size hemen başlayabilirsiniz. E, günlük benim tavsiyem en az üç dört makaleyi, başlangıç olarak söylüyorum, en az üç dört makaleyi yazmanız lazım. E, oturttuktan sonra düzeninizi e, sadece makale yazmak olmaz. E, günde bir, haftada iki ya da işte e, haftada iki üç makale yazmak size ciddi anlamda bir gelir sağlayacaktır. E, acele etmeye gerek yok. Bu bir süreç. Yani bu süreci tabii ki siz belirleyeceksiniz. Bazen iki ay, bazen on iki ay, bazen bir yıl, bazen de e, on günde e, olabiliyor bu süreç. E, eğer bugünden itibaren güzel paralar kazanacağınızı düşünüyorsanız, ben boşum, bilgisayar başında Facebook'ta, Google'da, WhatsApp'ta, orada burada gezeceğimi, YouTube'da vakit öldüreceğimi diyorsanız bir blog sayfası açın ve şimdiden yazmaya başlayın. Ee, ilk makalenizde dahil olmak için bazı önemli noktalar var.
Bunlar e, kesinlikle doyurucu makale yazılmalı. Konuyu araştırıp bu konuyla ilgili tam ve net bilgi vermeniz gerekir. Bu da e, nedir? Yani kısacası kişiye o konuyla ilgili e, kafasında soru işareti bırakmamanız ve kesinlikle yapacağınız makalelerin e, özgün olması lazım. E, kopyalayıp yapıştırdığınız, yapıştırdığınız makalenin size hiçbir hit getirisi olmayacaktır. Çünkü aynı arama motoru, e, aynı yazı başka arama motorlarında indekslendiği için size hiçbir şekilde ön sıralamaya atmayacaktır. Mesela e, ben örnek olarak şunu göstereceğim. H D film film platformu. Bakın şimdi. H D film platformu nokta blogspot nokta com nokta tr. Bakın bir blog sitesi. Bu da benim kendi sitem. H D film platformu nokta com. Ve adam nasıl bir indeks aldıysa bakın. Gördünüz mü? Bir blog bedava blog sitesi. Adam nasıl bir indeks aldıysa hala Google'da H D film platformu yazınca o adam çıkıyor. E tabi gerisine benim sitem çıkıyor, ayrı nokta ama yani bu adamın şu şekil bir indeks alması e, kolay bir şey değil. Bu da ayrı bir nokta. E, onun yanı sıra şöyle kapatalım şunları. Nerede kalmıştık? E, heh, e, hit makaleler, e, özgün makaleler yazın. Kesinlikle dediğim gibi başka hiçbir siteden çekme yapmayın. Bu sizin zararınıza olacaktır. Uzun makaleleri parçalara ayırmayı unutmayın. Paragraf, ara başlık, e, madde, e, makale daha akıcı okunması için bu tarz şeyler gereklidir. E, tasarım konusunda kafanızı kesinlikle karıştırmayın. Bir blogunuz var. Üstelik e, bu blogun kendine ait bir de logosu olacak yaptığınız zaman. Sıra geldi bizim hangi konuyu konuşma, konuşmaya gel, geldiğimiz. Sıra sosyal medya platformları. E, her blogun tabii ki Facebook sayfası, Twitter sayfası, Google Plus sayfasını olması gerekir. O yüzden bu sayfaları çünkü e, oluşturmanız lazım. Sevdiğiniz başka platformlar varsa tabii ki oraları da oluşturup e, ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. E, bu blogun e, her şekil e, kaliteli e, bir öncelik sağlandığını gösterir kişide. E, makalenin altına paylaş butonları kesinlikle ve kesinlikle eklemeniz lazım. Makalenin altındaki paylaş butonları sizin hit e, getirinizi yüzde doksan bir şekilde arttıracaktır. E, bu getiri tabii ki beğenilen yazıları paylaş dedikleri zaman insanların kendi arkadaş çevresinde Facebook, Twitter, WhatsApp gibi yerlerde paylaşmasına etken olacaktır. Bu da tabii ki sizin para kazanmanızı e, en iyi şekilde arttıracak şey. E, Feedburner gibi e-posta abonelerini oluşturabileceğiniz bir servise abone olun. Şu siteye feedburner nokta com. Buradan aynı şekilde Google hesabınızı açıp bu şekilde devam edebilirsiniz. Ee, ziyaretçilerin e-postalarını, e-postalarını paylaştığında yeni e, yazdığınız makalelerin otomatik olarak gitmesini, kendilerine bildirim, bildirim olarak gitmesini sağlayan bir sağlayıcı. E, e-posta listesini ilerleyen zamanlarda tabii ki farklı tanıtımlar için kullanmanız gerekecek. Buradaki hassas nokta ziyaretçileri rahatsız etmeyecek sıklıkta e-posta göndermektir. Haftada bir veya iki haftada e, veya bir haftada iki kez e-posta yollamanız en iyi bir şey, en iyi şey olacaktır. E, ben genelde blogları, e, blog sayfası yaptığım, kullandığım zaman haftada bir, bilemedim iki kez e, esprili bir şekilde blog e, mailler yolluyordum. Bu nedenle hiçbir ziyaretçimin e-posta adresini paylaştığına pişman e, olduğunu düşünmedim. E, bumerang hürriyet nokta com adresinde de giderek Bumerang'a üye olup Bumerang'a e, size verilen teklifleri değerlendirip blogunuzda paylaşıp tanıtıp, tanıtıp para kazanabilirsiniz. Yani şurası bumerang hürriyet nokta com nokta tr. Burada e, Hürriyet'in reklam parası getirdiğini biliyor, yani biliyor musunuz? Bilmiyorum. E, burada bloglarınızdan kesinlikle para elde etmenizi yarayan bir servis. Burada Hürriyet'in işte reklam servisi, Google AdSense gibi bir Hürriyet e, reklam servisi kullandı. Ve şu an gerçekten Türkiye'de bayağı başarılı bir şekilde ilerliyorlar. E, buradan e, Google AdSense'den sadece para beklemeniz gerekmiyor. Buradan da para kazanmanız için büyük bir e, etken var önünüzde. E, <clears throat> onun yanı sıra arkadaşlar bahsedeceğim ne kaldı? Ee, yani şunlara dikkat etmeniz gereken tabii ki şu. Belirli bir düzen oturttuğunuz zaman her zaman ondan fazla makale yazın. AdSense'e üye olun. AdSense'e üye olduktan sonra tıklama bazlı e, reklam servisine e, ücretleri gelecektir. Üstelik tamamen yazdığınız konularla alakalı reklamlar gösterir, gösterilir. E, Google'un AdSense'inde e, en büyük güzelliği budur işte. Yani Hürriyet Bumerang mesela örnek veriyorum futbol konusunda e, futbol konu başlığı altında basket reklamı gösterebilirken e, Google'un reklam servisi sadece futbol konusunda sadece futbol başlığı yayınlayabiliyor.
Ee, dediğim gibi sektörün en iyisi Google AdSense. Ama e, sadece ona bel bağlamamak gerek. E, düzenli bir hizmet oturttuktan sonra tabii ki düzenli olarak yazı yazmanız, düzenli olarak e, para kazanmanıza etken olacaktır. E, reklamları çok sık koymamanız gerekir, kişiyi sıkmamanız için. E, bu yüzden e, belli başlı yerlere reklam koymanız yeterli. E, yanlış hatırlamıyorsam tıklama başına otuz kuruş gibi bir para e, kazanıyorsunuz. E, bu para küçümsenmemesi gerekir. Zira e, şu anda bulunduğunuz bloğun en güçlü gelir kaynağı Google AdSense reklamları. E, o yüzden e, otuz kuruşu bin kişinin günde tıkladığını düşünürseniz hesap makinesi sıfır nokta otuz çarpı bin dediğimiz zaman günlük üç yüz lira gibi bir para gelebilir. Yani bu e, olabilecek olabilecek bir şey. O yüzden küçümsemeyin. Yazıların e, konu başlıklarının altına kesinlikle ve kesinlikle yorum yapılmasına müsaade edin. Basit bir yorum paneliniz olsun. E, fazla bir yorum paneliniz olursa herhangi bir makale altında her sayfanın güncellendiği anlamına gelir. Bu da e, sizin için artı olan bir şey ve Google tarafından da yeniden indekslenen bir şey. E, aynı zamanda her yorum makalenizin de ek bir bilgi kazandırmış olur. E, Google aramalarında sırf yorumdaki e, bir kelime tespiti edilerek sayfanız gösterilebilir. Bu sizin için tabii ki tabii ki çok büyük bir artı. E, son noktaya gelelim. Son noktada ise ziyaretçileriniz gelsin. Reklamlara tıklansın. Kaliteli bir blog oluşturduysanız bekleyin. Birileri sizi fark etsin arkadaşlar. Blogunuz hakkında iletişim ve e, blogunuzda hakkında ve iletişim kısmı kesinlikle ekleyin. Çünkü sizi tanımak isteyen, sizinle iletişim kurmak isteyen kişiler olacaktır. Size geçecek iş ortaklığı teklif etmek isteyen iş, e, insanlar olacaktır. Ee, yani bu ne olabilir? Yazarlık teklifi olabilir. İşte ortaklık teklifi olabilir. Ücretsiz bloğu ücretli yapıp işte iş e, teklifi alabilirsiniz. İnternet aleminde birçok e, teklif, e, iş fırsatı önünüze çıkarabilirsiniz. Kesinlikle işte dediğim gibi bir e, blog sayfanıza iletişim ve hakkında bölümü yazmanız gerek. Ve e, en büyük özelliklerden birisi de, e, en büyük dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi de sade, kimliği olan, özgün makaleler paylaşan bir blog oluşturmayı göze alın. Öncelik olarak kendinize belirtin. Sosyal medyayla, sosyal medyayla entegreli, insanların yorum yapma özgürlüğü olan, e-posta abonesi olabilen gibi bir blog sahibi olmaya çalışın. Çünkü en büyük e, artılardan birisi bunlar oluyor. E, bu videoda anlatacağım noktalar bu kadar. Bu videoda ne gördük? Blog açılmadan önce bloglarda neye dikkat edilmesini gördük. Yarın veya bugün akşam belki ilerleyen saatler olabilir. E, blog açıp ilk konu başlığımızı yazıp e, güzel bir şekilde e, bir güzel blog tasarımıyla ilerlemeye çalışacağız. Bugünkü anlatacağım konu, ders, video bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video sonunda çıkacak olan e, bildirilere kesinlikle sizlerden destek bekliyorum. <coughs> Diğer videolarda yayınladığım zaman e, belli başlı arkadaşlar var. E, takip edip sürekli yorumlayan, e, likelayan. Dediğim gibi arkadaşlar, herkese video izleyip emeğime destek çıkan herkese teşekkür ediyorum. Video bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.